X bölü 144 kesiri sadeleşmeyen bir basit kesirdir. X kaç farklı pozitif tam sayı değeri alabilir? Şimdi basit kesirin tanımını hatırlayalım. Payı paydasından işaretine bakılmaksızın küçük olan kesirlerimiz. Yani mutlak değerce x 144'ten küçük olmalı. Pozitif tam sayı şartı da olduğuna göre ikisini bir arada düşündüğümüzde x 1, 2, 3'den 143'e kadar olan sayılardan olmalı. Ancak bir şey daha istiyoruz. Sadeleşme olmasın. Bunun için de 144'e hemen asal çarpanlarına ayırarak bakıyoruz ki 2 ve 3 asal sayıları çıkıyor. O zaman x yerine seçtiğimiz sayılar asal çarpanlarına ayrıldığında içinden 2 ve 3 çıkmamalı. Bu sayıların adedini bulmak için de şöyle kümeler tanımlayalım. A kümesi 2'nin katı olan sayılardan oluşsun. B kümesi 3'ün katı olan sayılardan oluşsun. Böylece A kesişim B'de 6'nın katı olan sayılar olacaktır. A birleşim B'nin eleman sayısını bulacak olursak 2'nin katı olan sayıları bulmak için ne yaparız? 143'ü 2'ye böleriz ve 71 buluruz. 3'ün katı olan sayılar için 3'e bölerim ve 47 bulurum. 6'nın katı olan sayıları da bulmak için 6'ya böldüğümüzde de orada 23 bulacağız. O zaman A birleşim B'nin eleman sayısı bakın. A'nın eleman sayısı 71 bulduk. B'nin eleman sayısı 47 bulduk. Kesişimi 23 bulduk. Demek ki 95 tane 2'nin ve 3'ün katı olan sayılar varmış. Bizim elimizde 143 tane x'e aday sayılarımız vardı. X yerine yazabileceğimiz sayılar vardı. Ancak bunlardan 95 tanesi 2'ye veya 3'e, bazen de her ikisine birden bölünebiliyormuş ki biz bu sadeleşmeyi istemiyoruz. O zaman 143'ten 95 tane sayıyı eleriz. Kalan 48 sayı x yerine yazıldığında sadeleşme olmayacaktır ve bir basit kesir bulunacaktır.